Merhaba sevgili arkadaşlar, yeni bir ders konusuyla tekrar karşınızdayım. Bir önceki derste size ses bilgisinde ünsüzleri anlatmıştım. Bu ders ses bilgisinin ikinci kısmı olan ünlüleri anlatacağım. Hazırsanız başlıyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, ünlü daralması. En çok karşımıza çıkan ünlülerle ilgili ses olayı ünlü daralmasıdır. Nedir ünlü daralması? Son sesi EA sesiyle biten sözcüklere yor eki getirdiğimizde EA sesi I, I, U, Ü'ye dönüşür. Biz buna ünlü daralması diyoruz. Hemen örnekler üzerinde inceliyoruz. Mesela kelimenin kökü başlamak. Dikkat ediniz. Son sesin EA ile bitmesi lazım. Başlamak sözcüğü EA ile bitiyor. Yor eki getirdiğimizde başlıyor şeklinde değil de başlıyor şeklinde telaffuz ederiz. Dolayısıyla A sesinin I'ya dönüştüğünü görüyoruz arkadaşlar. Yine korkmuyor değil, korkmuyor. Korkma sonu EA ile bitti. A sesi U'ya dönüştü. Yine bilmiyor, bilmek kelimesine yor eki getirdiğimizde bilmiyor değil, bilmiyor şeklinde telaffuz ederiz. Yine ünlü daralması söz konusudur. Özlüyor, arıyor, tarıyor gibi, izliyor gibi sözcüklerde yine ünlü daralması karşımıza çıkar. Arkadaşlar dikkat! Ünlü daralması genellikle yor eki ile yapılır. Fakat yor eki olmadan ünlü daralması olur mu? Olur. Hemen istisna örneğimize bakıyoruz arkadaşlar. Y sessizi aşağıdaki gibi bazı sözcüklerde ünlü daralması yapar. Mesela diyen, yiyen, yiyecek gibi sözcüklerde arkadaşlar kelimenin kökü demektir. Demekten diyen olması lazım. Y sesi E sesini gördüğünüz gibi i'ye çevirmiş. Yine yiyecektir kelimenin kökü, yemek kökünden gelir. Yiyecek şeklinde telaffuz etmemiz lazımken Y sesinden dolayı yiyecek şeklinde telaffuz ederiz. Yine neye veya niye ifadesinde de benzer durum söz konusudur. Buna dikkat arkadaşlar. Genellikle diye, niye ve yiye gibi sözcükler gözden kaçar. Özellikle dikkat ediniz. Yine burada bir olaya daha dikkat edeceğiz. Aşağıdaki sözcükler geniş sesliyle bitmediğinden ünlü daralması yoktur. Seviyor, görüyor, yazıyor, soruyor, acıyor, yürüyor gibi ifadelerde ünlü daralması yoktur. Peki neden yoktur? Çünkü kelimenin kökü sevmekle bitiyor, görmekle bitiyor, yazmakla bitiyor. Kuralımız neydi? Son sesin EA ile bitmesiydi. Onun için bu sözcüklere dikkat diyoruz arkadaşlar. İkinci ses olayımız ünlülerle alakalı ünlü düşmesi. Nedir ünlü düşmesi? Son hecesinde dar ünlü bulunan, yani I, I, U, Ü bulunan kelimelere ünlü ile başlayan ek getirdiğimizde Son hecedeki dar ünlü düşer. Buna ünlü düşmesi diyoruz. Dikkat! Ünlü düşmesi 3 şekilde karşımıza gelir arkadaşlar. Birincisi çekim eki aldığında ünlü düşebilir. Mesela alın. Alın kelimesine ı eki getirdiğimde alını değil alnı deriz. Arada gördüğünüz gibi ı sesi düşmüştür. Yine göğüs, göğsü, nesil, nesli, oğul, oğlu, bağır, bağrı, omuzum, omzum, asıl, aslı sözcüklerinde olduğu gibi, gönül, gönlü gibi sözcüklerde olduğu gibi. Arkadaşlar dikkat edelim. Ünlü düşmesi de sürekli karşımıza çıkar. Burada dikkat edeceğimiz bir husus, özel ad ve ikilemelerde ünlüler düşmez. Mesela omuz omuza, burun buruna, göğüs göğüse dediğimiz zaman burada ikileme olduğu için ikilemelerde ünlü kendini korur. Ve bir de özel isimlerde ömür, isim olan ömür. Ömüre hediye aldım. Burada ü sesi özel isim olduğu için düşmez. Ufuk'u dün okulda gördüm dediğimiz zaman ufuk yine u sesi özel isim olduğu için düşmez arkadaşlar. Evet, ünlü düşmesinin ikinci özelliği türemiş sözcüklerde ünlü düşmesi oluşabilir. Buna da dikkat edelim arkadaşlar. Sorularda ünlü düşmesini belirtirken şu ifadeyi kullanabilir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir sözcük türetilirken ses kaybına uğramıştır diye sorabilir. Onun için dikkat edeceğiz. Yapım eki alırken ünlü düşebilir. Mesela oyun sözcüğüne a eki getirdiğimizde oynamak değil oynamak şeklinde telaffuz ederiz. Gördüğünüz gibi a sesi düşmüştür. Yine çevirmek kelimesinden çevire, çevre sözcüğü türemiş bir sözcüktür. İ sesi düşmüştür. Özellikle bu sözcüklere dikkat edelim. Cümlede gözden kaçabilir. Yine ilerilemek, kelimenin kökü ileridir. Lela yapım eki getirdiğimizde ilerilemek şeklinde değil, ilerle şeklinde telaffuz ederiz. Bakınız yine i sesi düşmüştür. Kavuşak kelimesi, kavuşmak kelimesinden gelir. Kavuşmak, kavuşmak sözcüğüne ak ek eki getirdiğimizde kavuşak değil, kavşak şeklinde telaffuz ederiz. Dolayısıyla kavşak kelimesine de çok dikkat edelim. Bu da gözden kaçacak bir sözcüktür. Burada da ünlü düşmesi vardır. Özellikle zor sorularda çevre, kavşak gibi sözcükler karşınıza çıkabilir. Evet, yine sarı armak. Kelimenin kökü sarıdır. Er ar eki getirdiğimizde sarı armak değil sararmak şeklinde telaffuz ederiz. Dolayısıyla ın sesi düşmüştür. Yine beniz sözcüğüne dikkat. Beniz yüz anlamında arkadaşlar. Benizer dediğimiz zaman buradaki i sesi düşmüştür. Bu da yine çok gözden kaçırılabilecek bir sözcüktür. Aman dikkat ediniz. Zor sorularda sakın ola ki gözden kaçırmayasınız. Yine uyumak sözcüğünden uyku, u sesi düşer.
Uyku değil, uyku şeklinde telaffuz ederiz. Yine kelimenin kökü sızıdır. Sızı kelimesine la eki getirdiğimizde sızılamak değil, sızlamak şeklinde telaffuz ederiz. Yine ı sesi düşmüştür. Yine devirmek sözcüğü, devirmekten devirik şeklinde olması lazımken i sesi düşmüştür. Devrik gibi sözcüklerde sevgili arkadaşlar ünlü düşmesi karşımıza çıkar. Özellikle dikkat edelim. Türetilirken ses kaybı diye sorularda özellikle belirtebilir. Evet, üçüncü ünlü düşmemiz arkadaşlar, bazı birleşik sözcüklerde ünlü düşmesi olabilir. Örnek, kayın ana. Kayın ana, bakınız, kayın ana sözcük birleşirken ı sesi düştü. Ve yine cuma ertesi, cuma ertesi birleşirken e sesi düştü. Cumartesi şeklinde karşımıza çıktı. Seyir etmek, seyir etmek, bakınız birleşik sözcük oluşurken i sesi düştü. Burada şunu hemen hatırlatayım. Kaynana, cumartesi gibi sözcüklere aşınma olayı da denir. Evet, zehir olmak, zehr olmak, kahve altı, kahvaltı sözcüklerinde olduğu gibi. Yine bakınız, ne asıl, ne asıl, nasıl sözcüklerinde de karşımıza çıkar. Nasıl sözcüğü de gözden kaçabilir. Buna da dikkat edelim. Yine bakın sevgili arkadaşlar, ne için, ne için, niçin şeklinde telaffuz ettiğimizde ne için, niçin, yine burada da sevgili arkadaşlar ses düşmesi vardır. Bunlara da dikkat edelim. Özellikle zor sorularda karşınıza çıkacaktır. Evet sevgili arkadaşlar, bütün hızımıza devam ediyoruz. Ünlü türemesi, üçüncü ses olayımız. Ünlü türemesi basit ünsüz türemesinde olduğu gibi sevgili arkadaşlar. Bir sözcüğe yapım eki getirdiğimizde bir ses türer. Sesin hiçbir görevi yoktur. Biz buna ünlü türemesi deriz. Az sözcüğüne cık eki getirdiğimizde azıcık, bakınız azıcık şeklinde telaffuz ederiz. I sesi türemiştir. Yine bir sözcüğüne cik yapım eki getirdiğimizde biricik şeklinde telaffuz ederiz. Yine i sesi türemiştir. Yine sevgili arkadaşlar, genç sözcüğüne cik eki getirdiğimizde gençcik dememiz lazımken gencecik şeklinde telaffuz ederiz. Yine e sesi türemiştir. Dar kelimesine cik eki getirdiğimizde darcık değil daracık şeklinde telaffuz ederiz. Yine a sesi türemiştir. Bütün bunlara ne diyoruz biz? Ünlü türemesi diyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, diğer bir ses olayımız ünlü değişimi.
Ünlü değişimi çok fazla karşımıza çıkmaz. Çok istisnai bir özelliktir. Ben ve sen sözcüklerinde karşımıza çıkar ünlü değişimi. Ben ve sen zamirlerine ek getirdiğimizde, yönelme eki getirdiğimizde bene ve sene şeklinde değil, bana ve sana şeklinde telaffuz ederiz. Dolayısıyla bana ve sana sözcüklerinde ünlü değişimi vardır. Ve son ses olayımız ulama. Ulama basit bir olay arkadaşlar. Basit bir ses olayı. Sessizle biten sözcükler sesliyle başlayan sözcüklere eklenerek okunur. Aralarında herhangi bir noktalama işareti yoksa eğer. Nedir bu? Hemen örneğimizi inceleyelim. Akşam oldu, yine kuşlar ağlıyor. Özellikle şiirlerde çok karşımıza çıkar. Nedir bu? Birinci sözcük sessizle bitecek. Daha sonraki sözcük sesliyle başlayacak. Rıhtımdan ayrılan geminin ardından baka kaldı örneklerinde olduğu gibi arkadaşlar. Bakınız, akşam oldu, yine kuşlar ağlıyor. Rıhtımdan ayrılan geminin ardından baka kaldı. Sessizle bitmiş, sesiyle başlamış. Dolayısıyla sesiyle bitip sesiyle başlayan bir sözcük varsa biz buna ulama deriz. Burada özellikle şuna dikkat ediniz. Eğer iki sözcük arasında herhangi bir noktalama işareti varsa ulama olmaz. Evet sevgili arkadaşlar, hemen bunlarla ilgili örnek soruları çözeceğiz ve konuyu bitirmiş olacağız. Evet, birinci örnek sorum. Yanında damla damla bittiğimi duyarım. Yoklarım yerinde mi diye yüzüm, alnım, saçlarım. Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur? Hemen bakalım sevgili arkadaşlar. Hemen buradaki ses olaylarına bakalım. Yanında damla damla bittiğimi duyarım. Evet, birinci ses bilgisi testi konusunda anlatmıştım. Bittiğimi derken D sesi T'ye dönüşmüş. Ünsüz benzeşmesi arkadaşlar. Bittiğimi derken bittik K sesi yumuşak G'ye dönüşmüş. Dolayısıyla burada da ünsüz yumuşaması var. Hemen ünsüz yumuşamasını da bulduk. Yoklarım yerinde mi diye yüzüm, alnım, saçlarım. Hemen diye sözcüğüne dikkat ediniz. İstisna bir özellik diye vermiştim. Diye sözcüğü D iken Y sesi E sesini i'ye dönüştürmüş. Dolayısıyla ünlü daralması söz konusu. B seçeneğinde elemiş oldum. Alnım derken alın, alnım, alın, alnım. Bakınız I sesi düşmüş. Dolayısıyla ünlü düşmesi söz konusu. Cevabımız, doğru seçeneğimiz E seçeneğidir arkadaşlar.
Evet, ikinci bir sorumuzda incelemiş olalım. Andıkça eskileri sızlıyor hala içim, gelmeyecek belli çekip giden günlerim. Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur? Hemen bakıyoruz sevgili arkadaşlar. Andıkça eskileri sızlıyor hala içim, gelmeyecek belli çekip giden günlerim. Gelmeyecek, dikkat! Gelmeyecek derken iki tane ünlünün arasına bir ünsüz girmiş. Dolayısıyla kaynaştırma ünsüzü A seçeneğini eledim. Yine çekip giden derken gitmekten giden, gitmekten giden T sesi D'ye dönüşmüş, ünsüz yumuşamasını elemiş oldum. Burada özellikle sızlıyor kelimesine dikkat edeceğiz arkadaşlar. Sızlıyor, kelimenin kökü sızı, sızılıyor şeklinde olması lazım. Bakınız I sesi düşmüş. Dolayısıyla ünlü düşmesi, sızlıyor derken A sesi yor ekinden dolayı daralmış, ünlü daralması. Dolayısıyla B seçeneğinde elemiş oldum. Cevap E seçeneği. Evet sevgili arkadaşlar, bir sonraki derste buluşmak üzere. Esen kalın, size başarılar diliyorum.